Arkadaşlar güzel olmuş mu? Çok güzel. Çok güzel. Şöyle yapıyorsun ki yandan tutuyorsun arkadaşlar. Ama ben tutmayı bilmiyorum. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Çok beğenmişsiniz. Yorum yazın. Ansen da var biliyorum arkadaşlar. Size de almış. Ben beğenmemiştim. Bunu beğendim. Pembe gibi. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bak şöyle size öğreteceğim. Tamam mı? Bak şöyle tutuyorsun. Bir dakika yanlış yaptım. Ha, öyle değil. Hmm. Yo, yanlış yaptın ya. Bak yaptım arkadaşlar. Hmm. Şöyle içine giriyorsun. Hmm. Sonra ay ya oldu. Ay yanlış yaptım. Bak işte oldu. Arkadaşlar köyde götüreceğim biliyorum. Arkadaşlar köyde götürecek miyim bilmiyorum. Çok fazla araba varmış, o yüzden götüreceğim. Şimdi taşıyorum. Ay niye duramıyorum? Aa, işte. Bu ne? Ee, şey sadece öyle boy. Vay canına, boyama çok severim. Yuppi, ben boyayacağım. Tamam sen bilirsin. Ya be, iğrenç görünüyor. Çençken bana göstereceğim. Çıkarır mısın? Ne? Asla. Ne? Sen görürsün. Hadi. Ne yapıyorsun ya? Çıkaracağım. Sen görürsün şimdi Çinçken. Çok yaramazsın. Sana ne dedim biliyor musun? Kaykay yapmayı seviyorum diyorsun. Kaykay seviyorsun. Sevme diyorum anlaşılma. Kaykay yok diyorum. Korkuyoruz çünkü. Biz kaykay sevmiyoruz. Sadece paten seviyoruz arkadaşlar. Paten Arsen gibi. Bana benziyor ama. Kırmızı seviyor arkadaşlar. Ben pembe mor mavi seviyorum arkadaşlar. O yüzden onları diyenleri beğeniyorum. Donma var. Al. Azra ne yapıyorsun bu da? Çok yorulmazsın. Neyse. Bak demem geçiyor.
Çok güzel değil mi? Ben boyayım arkadaşlar, çok güzel. Benim bir sürü var. Onlar çünkü ışığını hepsini kullanıyoruz bence. Yaklaşlar var arkadaşlar, biliyor musun? Ben çok beğendim. Kapatıyorum, diğerini gösteriyorum. Ne yapıyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Ben demiyorum, Çinçken diyor. Aa, adı da. Ya Çinçken benim şaka mı yaptım? Evet şaka yaparım ama Çinçken kız. Çinçken kız. Hayır kızmayacağım babam. Sen Azra'sın tamam mı? Ne Azra'sı? Ben Azra değilim. Ay bu şarkı nereden geliyor? Sen mi çalıyorsun abi? Az, Azra. Oo, sakin ol. <laughs> Aha, zaman zaman ne oldu? Şaka mı yaptım?
Çarçonla nasıl kızarsın sen?
Ne?
Çarçonla nasıl kızıyorsun?
Hayır ben ona kızmıyorum. Çinçken'e kızıyorum. Çinçken geliyor baksana şaka yapıyorum diyor.
Çünkü bir şapşal.
Şapşı deme abla. Arkadaşlar şey diyemez. Baksana makiç var biliyor musun? Hani Ayşen almıştı, bende vardı. İyi ki doğdum benim var ya, hani şöyle kutlamıştı. Ben de onu çok istemiştim. Bak yani boyamayı gösteriyorum resmini.
O ne? O ne?
Böyle.
Zeynep o ne?
Benim adım Dory böyle. Sen de öyle mi diyorsun? Şaka yaptım. Ha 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 ha. Ha. Hayır, git bakalım. Şaka yapmak istedim. Sen ne biçim öğretmensin ya? Çok yanlış. Yani öldürüyorsun sen. Görebiliyorum adını sen istiyorsun. Aa doğru var. Bir de dişten çürücüsü var arkadaşlar. Aa çok tatlı. Baba bu gel. Bir de can. Asıpı do re do re do şarkı söyleyebilirim. Bakın söyleyebiliyor muyum? Söyleyebiliyorum. Aa Pinky sensin. Bana ben diyorsun. Evet. Şarkı söyleyeyim mi? Evet çok güzel. Arkadaşlar şarkı söylesin mi istiyorsanız beğenin. Bakarım. Do re do re do do re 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 do do re do re do re do re. Tebrikler.
Çok güzelsin. Wow, çok havalı. Pink'im sen misin adımı biliyorum. Nereden biliyorsun? Ee, anam diye diyorum. Hatice Zeynep bana gösterdi. Ne? Nereden biliyorsun? Ya sana diyorum. Oh, hayır şaka yaptım. <laughs> Ne çok komiksin, çok tatlısın. Neyse o yan nerede senin? Ay ne yapıyorsun abla? Ama bilirsin. Sen görürsün çünkü. Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Çok komik. Sen görürsün demek buyuyorsun. Ha? Ne yapıyorsun? Yeter artık. Sen çok kötü bir cadısın. Bana cadı mı dedim? Bırak benim ya. Bırakmayacak. Aa, bu ne? Aynısı benim. Evet. <laughs>
Yes.
Ya nerede yapı nerede ya?
Seni. Ben de en boyamak geçmiştim ya.
Ne? Ya nerede koysana annen Allah.
Ya.
Ya nerede koy? Eşya yazacak bir ay. Ben biliyorum. Anne daha gösterdi bana. Sen bilmiyor musun ya?
Hey.
Sakin ol. Tamam çatı çatı. Ay geri düştüm. İyi misin? Ay ne düştüm. Boyama yapmayı çok seviyorum. Çıkarır mısın? Hadi şimdi değil köyde, tamam mı? Çok güzel bir şeyler boyayacağım. Ne? Senin gibi resim çizeceğim. Ama korkuyorum, o yüzden spin çizeceğim. Spin nereden biliyorsun? Spin'de gördüm ya, onu neden açtırdım. Çok kolay. Neden biliyorsun sen? Ya kocamansın ya. Evet biliyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunları göstereyim. Az yardım eder misin? Çok sıkıştı. Ay kayıyor.
Bekle. Olaf getiriyorum ben.
Ha açtım. Aa, ne olmuş burada böyle? Kavga ettik.
Olaf getirdim.
Ama niye böyle kavga öyle yapıyorsun? Aa, hadi daha sıkıştık ya. Kavga ederken sıkıştık. Aa, dondun arkadaşlar. Bu ne gerçekten? Korkuttun beni. Seni gibi gibi gala gala. <laughs> Ayapi nerede olduğunu gördüm ama. Ayapi uyuyakalmış. Ne? Uyuya mı kaldı? Bir dakika, uyuya mı kaldı? Sakin ol. Evet uyuyakaldı. O yüzden göstermiyor. Bir de uyuyakalmış. Ne hesaplıyorsun ya?
E nereye?
Ayapin nerede ya? Ayapin görmedim ya.
Uyudu?
Ayapin şaka yapma. Göster bize. Ayapin göstereceğim. Ayapin uyuyor ama.
Aa, Zeynep.
Dedi ki.
Zeynep ne yapıyor?
Aa gördüm. Bu Arda'nın ayakkabısı.
Bu ne? Bu ne? Seni gördüm. Yaşasın. Uyuyakaldım. Ne oldu? Ne oldu? Beni korkuttun o. Arkadaşlar bak ben av yapayım ya.
Çünkü bir
Adını biliyor musun arkadaşlar? Adı. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Avya Pink.
Aa, uçuyorum.
Gider gördük önce kuşlar gibi.
Havadayım. Hmm.
Siz biliyorsun adını ad, e, adı dersin.
Zeynep.
Hatice Zeynep dedim. Hatice Zeynep videonu çekerken görmüşsünüz mü? <laughs> Çok komiksin ya. Tamam değil. Tamam ya. Tamam tatlısın.
Ben ben ne bir şey diyeceğim.
Tamam bu kadar göstermiyorum. Çok yoruldum. Şimdi Vomi nerede ya? Vomi mi? Ne Vomi'si?
Bu
Vomi o da arkadaşlar. Aa bu ne?
ne bu? Aa.
Aa, sıkıştım. Ne aa dedi? Şaka yaptım diyorum.
Ben kaykay istiyorum.
Sen bebeksin abi. <laughs> Konuşabilirim benim.
Zeynep, ben kaykay istiyorum. Kaykay nerede?
Yani kaykay da şişkan. Şişkan kaykay değil mi? Dedim. Kaykay nereden bulacaksın? Başka bir şey oyna. Aa! Ne oynaması be? Ben giderim ha. Hayır gitmeyeceksin. Ne yapıyorsun sen? Eşyadan bakma. Arda yardım etsene. Tutuyor musun?
Tuttum.
Aa saçım! Bırak ya.
Hmm. Şimdi alalım.
Yemek yaparsan biz de sana öyle yapıyoruz ya. Şaka yapıyorsun çünkü. Ya bana ne? Ve ya canlarından korkuyor musun?
O zaman biz gidiyoruz.
Ne diyorsun be? Ben seni yiyeceğim.
Bak biz gideriz şimdi Olaf'la bak.
Ha ha ha. Ne? Aa!
Ben gidiyorum.
Ne, ne yapıyorsun be? Çık çık. Yemiyorsun be. Kapanı yemedi. O iyi, iyi. E, bu saçı mıydı? Evet saçını yemişsin yanlışlıkla. Saçın yok ki. Saçını yıkamamışsın. Sadece yanlışlıkla. <laughs> Ben sana söylemiştim. İnsanlara yemezdim. İyi olanlar insanlar, kötü insanlar çeviren bizi. Anladın mı? O yüzden böyle duruyor. Sen böyle yemezsin. Anladın mı? Uf, tamam ya. Küstüm. Hı. Özür dilerim ya. Ben çok küstüm ama. Hı. Ne dinlemesi? Kötü bir şey. Of tamam ya. Üç gün ödedim.
Aa tamam ya. Hadi gel başlayalım ya seninle.
Şimdi göreceksiniz.
Gerçekten mi? Hmm, sarındın, tamam tamam. Şimdi abla yanına kapatıp sen hala gidiyor ya. Benim şarkı söylüyor. Sibi bu kadar yeter. Of ya uyum, uyu şarkı söylüyor çok. Neden şarkı söylüyorsun? Şarkı söylemeye gerek yok ki, çok sıkıldım. Nereden geliyor? Sibi uyusana. Bana ne ya, şarkı söylüyorum. Ay senin nereden geliyor? Süper miydi ya? Kim söylüyor? Ay çok iğrenç ya. Bunlar yapıyor. Bunlar kötü şarkı söylemez ya. Ya bunlar git buradan çıkamıyoruz. Ya çıkaramıyorum şunu. Çıkarma. Çıkarmasana. Bunlar çok tatlı. Allah Allah. Kavga ediyorlar birbirine yine. Bak çok sinirlenecek. Eee yeter artık. Sinir yapıyor. Ay iyi misin abla? Ya ya senin yüzünden bu ya sessiz olsanı da. Sessiz olmayacağım. Sessiz olmayacağım. Tamam mı? Çünkü o çok sinirleniyorum ben bunu. Seni yok edeceğim bunlar. Ya yok etmeyi kes. O bizim o bizim bunlar şimdi, anladın mı? Çok tatlı. Oyuncak alacağım. Sen görürsün şimdi.
Ne olacağız ya?
Of ya bunlar gel buraya. Bunlar gelemiyor ya arkadaşlar. Of ya tamam ya bunlar çözün ya. Bak daha yapmışlar. Tamam. Aferin size. Şimdi uyuyun bakalım. Ee, nerede yapacaksın? Ee, neyse boş ver ya. Ben kalkarsa beni kahve etmeyeceğim daha. Ben de öyle. Arkadaşlar hoşça kal. Biliyorum ki sonra hoşça kalın. Hoşça kal. Hadi abla hoşça kal de. Görüşürüz.